Merhaba, Ayşe Yeliz Gülle ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde çok rahat yapabileceğiniz kolay, yumuşak bir yin yoga akışı hazırladım. Ee, hazırsanız başlayalım. Bağdaş pozisyonuna oturun, rahat olun. Yine ben meditasyon minderimi kullanıyorum. Siz de evde varsa eğer bir mindere koyun kalçanızın altına. Rahat bir oturuşa geldim. Ellerini dizlerinin üzerine koy. Gözlerini kapat. Derin bir nefes al burnundan ve bırak. Tekrar derin bir nefes al ve nefesini bırak. Son kez al burundan derin bir nefes ve ağzından bırak. Aç gözlerini. Şimdi sağ elimi ve kolumu sağ bacağımın yanına koydum. Aldım derin bir nefes. Nefesimi alınca sol kolumu uzattım. Başımdan yukarı doğru. Yanlardaki, yan taraftaki gerilmeyi hissettim. Tekrar al bir nefes. Bu sefer diğer tarafa doğru. Tekrar gel. Sol kol gergin. Gel sol kez sol tarafa doğru. Ah, ve merkeze gel. Burada bir iki nefes al. Al kocaman bir nefes ve kollarını yukarı doğru kaldır. Bakışların ona eşlik etsin. Ve nefesi verirken öne doğru uzan. Sırtını bırak. Tekrar kollar yukarı, aldın nefesini. Ve nefesini verirken öne doğru uzandın. Sanki ileride bir şey var ve onu tutmak istiyormuşsun gibi. Kollar gergin. Son kez gel bakalım. Uzat kollarını. Ve nefesini verirken öne doğru uzan. Şimdi tekrar ellerini kaldır yukarı doğru ve bir daire çiz. Ve eller arkada şöyle e, el parmak uçları çok hafif yere değiyor. Tamamen gitmiyor. Şöyle hafif uçları değdirdin. Göğüs kafesini ileri doğru uzattın. Kalbini açtın. Ve geldin. Son kez kaldır ellerini. Daireni çizdin. Göğüs kafesi ileride.
Ah, süper. Şimdi omuz başlarını şöyle geriye al. Ve şimdi hazırsan ilk poza doğru gireceğiz. Ben pozları tek tek anlatacağım. Sonra poza birlikte geçiş yapacağız. Kelebek pozuyla başlayacağım. Derslerimin başında bu pozu kullanmayı çok seviyorum. Şöyle ki e, ayak tabanlarımı birleştirdim. Ne kasıklarımda duruyor ne de çok uza- uzakta duruyor. Şöyle arada bir yerde kalacak. Yine öne eğilmelerin hemen hemen hepsinde şöyle leğen kemiğinden eğilirseniz daha iyi olacak. Ama bunun için de belki bir destek, bir minder. Sonra yavaşça öne doğru uzanacağım. Eğer sırtında bir ağrısı olan varsa bu pozu yatarak da yapabilir. Şöyle ki sırt üstü uzandım. Yine ayaklarımı kelebek haline getirdim. Belinizde bir ağrı varsa, yogada çok fazla alternatif var. Her bedene uygun. O yüzden herkes yoga yapabilir diyoruz. Burada da yapabilirsiniz. Şimdi ilk poza giriyoruz hep beraber. Pozda üç dakika kalacağız. Evet. Aldım bir nefes. Nefesimle birlikte omurgam uzadı ve yavaşça kendimi poza doğru bırakıyorum. Bırakırken şöyle ellerinizle çenenizde başınızı destekleyebilirsiniz. Ya da bir blok yardımıyla. İhtiyacım yok derseniz desteği bırakın. Herkesin poza girdiği yer çok farklı olacak. Yani bir kısım yukarıda kalacak. Ben ilk başladığımda şuralarda falandım. Ama zamanla bedenindeki o değişim, değişimi fark edeceksin. Amaç beden farkındalığı zaten. Beden farkındalığı beraberinde zihin kontrolünü getiriyor. Beden, zihin ve ruh bütünlemesi yoganın özü zaten. Pozların içinde aslında bedenimize ne kadar uzak olduğumuzu da anlıyoruz. Pozun içinde derinleşmek istersen nefesinden destek al. Verdiğin nefesle biraz daha gidebilir miyim? Bak bakalım.
Bedenin bugün sana nerede dur diyor. Onu fark et. Pozun içinde beş dakika ya da üç dakika kalabilirsiniz ama bugünkü pratikte üç dakika kalacağız. Omuz başlarını rahat bırak. Ağzın, çenen rahat olsun. Pozla derinleş. Bırak düşünceler akıp gitsin. Kendine ayırdığın bu dakikaların, bu anın kıymetini bil. Ana kal. Şimdi yavaşça pozdan çıkacağım. Poza girmek kadar her defasında söylüyorum ama pozdan çıkmak da çok kıymetli. Yavaşça ellerimle yürüdüm. Ve tek tek ince dizermiş gibi omurgamı uzattım ve en son başımı kaldırdım. Şimdi burada biraz dinlenebilirsin. Belki ayaklarını hareket ettirebilirsin. Burada bir otuz saniye dinlendiğini farz ediyorum. Şimdi ikinci bir poza geçeceğiz. Poza iki şekilde geçebilirsin. Şöyle ki dört ayağa gel. Dört ayakta dizlerle kalça aynı hizada oluyor. Kolda omuz başlarıyla, el bileği de omuz başlarıyla oluyor. Buradan kuğu pozuna geçeceğim. Sağ ayağımı şöyle kıvırıp sağ elimin hemen yanına bırakacağım. Sonra ilerliyorum. Bakın uzun olan ayağımı biraz daha ileri götürüp şurada biraz kalacağım. Ve sonra gidebildiğim yere kadar gideceğim. Bu birinci e, poza girişti. Ben aşağı bakan köpekten girmeyi daha çok seviyorum. Aşağı bakana geldin, ayağını kaldırdın ve dizini elinin yanına doğru bıraktın. Şimdi burada en çok dikkat etmemiz gereken şey şu. Dizimiz. Sol, e, sol dizinde bir batma olursa mutlaka altına bir destek ol, bir battaniye al.
Şurada biraz kal bakalım. Nasıl hissediyorsun? Çok esneksen eğer ve burada bir şey hissetmiyorsan şöyle ayağını biraz daha getirebilirsin. Bu benim için çok yoğun geliyor. O yüzden ben biraz daha ayağımı kasıklarıma doğru çekmeyi tercih ediyorum. Ve yavaşça yine öne doğru uzanıyorum. Gidebildiğim yere kadar başımı bıraktım. Yukarıda kalırsanız ve evinizde bir bolster'ınız varsa, olmak zorunda değil. Ee, bunun yerine böyle yüksek bir minder de bizim için tamamdır. Bunun üstüne de uzanabilirsin. Poz daha konforlu hale geliyor. Burada yine üç dakika kalacağız. Yin Yoga'da çok sansasyonel ağrılar istemiyoruz. Bir e, bıçak batması gibi, iğne batırması gibi bir ağrı hissederseniz pozdan çıkın. Peki ne istiyoruz? İstediğimiz şey, hani bir nane şekeri tadı olur ya, hafif acımtırak, o hissi arıyoruz. Eğer his varsa pozu yapıyorsunuz. Poz sırasında belki biraz yerde kalıp tekrar kalkmak isteyebilirsiniz. Al derin bir nefes ve nefesini sakince bırak. Yogada el ve ayaklarımızın duruşu hedef bölgeye gidişte ya bizi destekler ya köstekler. O yüzden onlara dikkat et.
Çok güzel bir kalça açıcı pozudur. Çok severim bu kuğu pozunu. Evet, şimdi çok yavaş pozdan çıkacağım. Yine farkındalığımı ellerime getirdim. Ellerimden destek aldım. Mata şöyle iyice bastırdım. Yavaşça sol ayağımı getirdim. Şimdi diğer poza geçeceğim. Burada hiç bozmadan. Belki eğer çok uyuşma olduysa şöyle biraz durabilirsiniz ama diğer poza bağlamak adına. Ee, yarım kelebek pozu. Şöyle ki yine sağ ayağımı hiç değiştirmedim. Kasıklarımda duruyor. Sol ayağımı bedenimin izin verdiği yere kadar açtım. Hatta sanırım şöyle dönmem daha iyi olacak. Hareketi daha iyi belki göreceğiz. Yine altıma bir destek aldım. Çünkü öne eğilme. Şöyle bir gidebildiğim yeri araştırıyorum önce. Hani tatile gitmeden önce biraz araştırma yaparsınız ya. Bedenimi keşfe çıktım çünkü bugün. Şimdi bedenimi uzattım ayağıma doğru, uzun ayağıma doğru çevirdim. Sağ kolumu şöyle uzattım ve yavaşça uzun olan ayağıma doğru kendimi bırakıyorum. Burada da yine destek çok önemli. Mesela, evet bu değil ama belki bir minder daha iyi olacak. Yine pozda üç dakika kalın. Ama evde pratik yapıyorsanız ve her gün pratik yapıyorsanız beş dakika da okey kalabilirsin.
Biraz daha belki öne gitmeyi deneyimlemek isteyebilirim. Biraz öne gidebilirim. Ama kendimi zorlamadan. Omuz başlarım serbest olsun. Eğer bu diz çok yukarıda kalıyorsa kalabilir. Ama sana rahatsızlık veriyorsa altını destekleyebilirsin. Herkes de yere gelmek zorunda değil. Şimdi çok yavaş pozdan çıkacağım. Yine aynı şekilde parmak uçlarımla yürüdüm. En son başımı kaldırdım. Şöyle bir ellerim arkada. Belki ayaklarım uyuştu. Ben bu pozu çok seviyorum. Ara poz olarak kullanıyorum. Cam sileceği pozu. Ve şimdi diğer, e, ayak için gel dört ayağa. Ben aşağı bakandan geçmeyi tercih ediyorum. Az önce anlattığım için hepsini göstermeyeceğim. Aşağı bakan köpekten bu sefer sol ayağımı kaldırdım. Sol dizimi sol elimin hemen yakınına bıraktım. Sol ayağım yerde ama inanılmaz benim dizim acıyor. O yüzden altına bir şey alıyorum. Evet, böyle daha iyi. Bakın, bakın ayak topu benim biraz kasıklarıma yakın duruyor ama esnekseniz eğer bir deneyimleyin. Bu buraya kadar da gelebilir. <laughs> Benim gelmiyor. Hiç problem değil. Burada da kalabilir. Şurada birkaç nefes kal bakalım. Bu pozda böyle de kalabilirsin.
Ama uyuyan kuğu istiyorsan hadi gel bakalım. Yavaşça aşağı doğru geldim ve bedenimi bıraktım. Yine nefesimden destek aldım. Herkesin bedenindeki e, duruş çok farklı olacak. O yüzden hep söylüyorum, estetik kaygısı aramıyoruz. Yin yoga kolay gibi görünür ama buradaki zorluk şudur aslında. Sabit kalmak, bir süre kendinle kalmak, bedenini hareketsizliğe götürmek, bunlar zor deneyimler. Ama hayatta ilişki kurduğumuz zaman ben hep söylerim, mattaki hikayemiz bir süre sonra hayattaki hikayemizle kaynaşıyor ve tavrımız da değişiyor. Yani burada öğrendiğin o kıpırtısızlık halini normal hayatına da aktardığını görüyorsun. Ve işte o zaman yoga dönüşüyor hayata. Ya da zorlandığında pozlardaki derin nefes almanı ve nefesini bırakmanı normal hayatında kullanmaya başlıyorsun. Çok güzel, çok özel deneyimler bunlar. Şimdi çok yavaş pozdan çıkacağım. Yine ellerimle destek aldım. Arkada, arkadaki bacağımı elim desteğiyle getirdim. Şöyle size doğru döneyim. Son poz. Sol ayak için kelebek pozu. Evet. Ayağımı uzattım. Yine sol ayağım, topuğum kasıklarımda. Şöyle gövdemi döndürdüm. Derin bir nefes aldım. Uzattım sol kolumu ve uzun olan ayağıma doğru kendimi bırakıyorum.
Hiçbir yere koşturmak zorunda değilsin. İlla ayağımı yakalayacağım ve ileri gideceğim derdinde olma. Hayat zaten yeterince karmaşık. Burada yavaş yavaş kendine, bedenine zaman tanı ve kısa bir süre sonra o değişimleri zaten deneyimleyeceksin. Ben biraz daha ileri gitmek istiyorum dersen al derin bir nefes. Nefesini verirken ilerle. Belki bu uzattığın ayağın hafif şöyle kıvrılabilir. Yanlış bir şey yok bunda. Şöyle de dursun. Yine kollar da olabildiğince pasif kalıyor. Dizimin üstünde olabilir, yanlarda kalabilir. Az önce söyledim, eğer bu, e, kıvırdığın dizin yukarıda kalıyorsa altını destekleyebilirsin. Arka bacak kasları, hamstringler, alt omurga hepsi etkileniyor bu pozda. Belki biraz kalacaksın. Buradan bakacaksın bedenine. Belki biraz ilerleyeceksin. Mesela şu an ilerlediğimde buram bana dur dedi. Burada durdum. Ben bu pozları deneyimlerken şunu fark ettim. En yakın olmamız gereken şey aslında en uzağız. O da bedenimiz. Bedeni kullanarak aslında farklı deneyimler elde ediyoruz yogada.
Şimdi yavaşça pozdan çıkıyorum. Yine aynı şekilde en son başımı kaldırdım. Ve şöyle bir sırt üstü uzandım. Şöyle bir çok hafif twist, e, burgu yapabilirsin. Burada istersen bir iki dakika kalabilirsin. Ve kendini Şavasana'ya doğru bırak. Çok aktif olmadığımız için bir çorap giyebilirsin. Üstünü battaniye ile ört. Burada videoyu durdurup bir fon müziği koyup beş dakika kalabilirsin. Sonra anne karnı cemine gel. Ve ellerden destek alarak bağdaş pozisyonunda buluşalım. Eller kalbin önünde buluşsun. Baş düştü. Al derin bir nefes. Bugünkü pratik için kendine teşekkür et. Dersi kapatmak üzere. Namaste. Umuyorum herkese iyi gelir, şifa olsun. Bundan sonra videolar devam edecek. Umuyorum ki evde her ihtiyaç duyduğunuzda bunları yapacaksınız. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.